Herkese merhaba, umarım iyisinizdir. Bu videoda Linux'tan bahsedeceğim ve ardından Ubuntu'nun son çıkan ara sürümü olan Ubuntu 22.10'a bakacağız. Umarım video faydalı olur. Linux, Unix'ten türetilmiş bir işletim sistemi. Tıpkı Windows ve macOS gibi bir işletim sistemi. Bu işletim sistemi Linus Torvalds tarafından geliştirildi. Bu işletim sistemini diğerlerinden ayrı kılan en önemli özelliklerinden biri performanslı olması. Performanstan kastımız da şu: bilgisayarın kendi donanımıyla yapmak istediğiniz işlem arasında geçen süre bu performansınızı gösteriyor. Bu konuda Linux diğerlerine oranla daha iyi. Mesela atıyorum Windows'ta bir program kurduğunuz zaman o programa ait bir DLL dosyası olur. Bu DLL dosyası unique'tir ve sadece o programa özgüdür. Diğer programları kurduğunuz zaman da aynı şekilde farklı DLL dosyaları gelir. Ama Linux'un kendi mimari yapısı çok daha farklı. Bir program kurduğunuzda onun kendi dosyasını bir başka programda kullanabiliyor. Yani kendi içinde bir community'si var ve bu da performansı oldukça etkiliyor. Linux altında birçok distribution var, birçok dağıtım mevcut. Bu dağıtımlara örnek olarak Ubuntu verilebilir. Ubuntu, Fedora olsun, Debian olsun, birçok farklı dağıtım mevcut. Hatta onlarca, yüzlerce farklı dağıtım var. Bu dağıtımlar arasında en iyi olanların listelendiği bir site var ve onu da videonun ilerleyen dakikalarında size göstereceğim. Ubuntu'nun simgesinin penguen olmasının sebeplerinden biri de Linus Torvalds'ın eğlenceli olacağını düşündüğü için, eğlenceli ve sempatik olacağını düşündüğü için bir penguenle simgelemek istemiş. Hatta elinde balık tutan şişman gözlüklü bir penguen olarak tasvir etmek istemiş. Ve daha sonradan da bu şekilde kalmış. Linux'un dediğim gibi birçok dağıtımı mevcut. Bu dağıtımlar arasında mesela bizim kendi yerli dağıtımımız da var. Pardus. Pardus da bir Linux'tan türetilmiş bir dağıtım. Burada gördüğünüz gibi yüzlerce, hatta belki de binlerce farklı dağıtım var. Bunlar arasında en büyük ve en iyi olanları listelendiği bir site var ve bu da distrowatch.com. <clears throat> Bu sitede şurada sağ tarafta gördüğünüz bazı dağıtımlar mevcut. Bu dağıtımlar en fazla community'ye sahip, en fazla destek alan dağıtımlar oluyor genelde. Burada kurmak istediğiniz ideal olan ilk 20'deki işletim sistemleri arasında bir tercih yapıp onu kurabilirsiniz. <clears throat> Bunlar arasında en büyük community'ye sahip olan Ubuntu var. Canonical şirketi tarafından destekleniyor ve oldukça da büyük bir community'ye sahip. Yılda iki defa bir sürüm çıkartıyor.
Bu sürümlerden biri LTS sürümü, uzun dönem desteklenecek sürüm. Diğeri ise ara sürüm olarak geçmekte. Ve uzun dönem desteklenecek olan sürüm yaklaşık olarak 5 yıl boyunca destek alıyor. Mesela bundan bir önceki videomuzda Ubuntu'nun son çıkan LTS sürümü olan 22.04'e bakmıştık. Bu bir uzun dönem desteklenecek sürüm. Şu anda bakacağımız sürüm ise 22.10 sürümü ise bir ara sürüm. Ubuntu'nun kendi sitesinden Ubuntu'yu indirebilirsiniz. Burada 22.04 şu anda görünüyor. 22.10 şu anda beta sürümünde olduğu için onu farklı bir yerden indireceğiz. Onu da şuradan indireceğiz. Ubuntu'nun gene kendi sayfasında. Şurada kendi işlemcinize, kendi işlemci mimarinize göre seçip indirebilirsiniz. Benim indirdiğim dosya burada. Ubuntu farklı kod adlarına sahip farklı şeyler yayınlıyor. Ve bu kod adlarından biri de Kudu diye geçiyor. Kinetik Kudu. Kudu'ya baktım. Afrika'da yerel bir antilop türüymüş. Güney Afrika'da. Ubuntu her dağıtımında mutlaka bir codename buluyor ve ona ait bir sürüm yayınlıyor. Bunu da bu yerden indirebilirsiniz ve dediğim gibi sanal makine üzerinden kurabilirsiniz 22.10'u. Ubuntu'yu anlatmak gerekirse burası Ubuntu'nun wiki sayfası. Ben Ubuntu'yu kurmadan önce burayla bayağı bir haşır neşir olmuştum. Bu site oldukça iyi. Ayrıca bir forum sayfası da var. Herhangi bir sorununuz olduğunda oraya yazıp geri dönüş alabiliyorsunuz. Zaten birçok soruna çözüm olacak yazılar da mevcut ve bu yani soru sormadan bile çözümünüzü bulabileceğiniz bir site diyeyim. Burada Ubuntu'nun wiki sayfası var. Burada Ubuntu hakkında bilgiler mevcut ve kurulumu olsun, başlangıçta neler yapılması gerekenler olsun, bir programın nasıl kurulacağı, nasıl kaldırılacağı olsun, bu tür yazıların paylaşıldığı bir yer. Bunu da incelemenizi isterim. Çünkü burayla uğraşmadan Ubuntu'ya girmek biraz insanı sıkabileceğini düşünüyorum. Çünkü bildiğiniz üzere birçok insan Windows kullanıyor ve Windows'tan böyle bir sisteme geçmek insanı oldukça yorabiliyor. Bu da bize yani oldukça olanak sağlıyor. Burayla uğraşmanızı, burayı incelemenizi açıkçası tavsiye ederim. Ben birçok sorunumu, birçok yeni bilgiyi buradan öğrendim. Dediğim gibi Ubuntu'nun çok büyük bir community'si var ve bu community Türkiye'de de mevcut. Bu yüzden de herhangi bir problemle karşılaştığınız zaman ya buradan araştırma yapabiliyorsunuz ya da Google'da ufak bir aramayla kendi sorununuza çözüm bulabiliyorsunuz. O zaman yavaştan biz Ubuntu 22.10'a geçelim. Yeni sürümde neler var, ne tür değişiklikler var, bunlara bakalım. Herkese tekrar merhaba. Sanal makine hata verdiği için kaydı durdurmam gerekti. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben Ubuntu 22.10'u sanal makineye kurdum. Şimdi ne tür değişiklikler var bunlara bakacağız. Ubuntu yılda iki defa sürüm yayınlıyor. Bir önceki sürüm 22.04'tü ve uzun dönem desteklenecek bir sürümdü. Yaklaşık olarak 5 yıl boyunca destek alacak güncellemelerde. Ve Linux kerneli olarak da 5.15'i kullanıyordu. Aynı zamanda masaüstü ortam olarak da GNOME'un 42'sini kullanıyordu. GNOME 42 olarak geçiyordu masaüstü ortamı. Ve bu sürümde bakalım hangi masaüstü ortamı kullanıyor ve aynı zamanda hangi kernel ile gelmiş ve ona bakalım. Kernel 5.19 olarak gelmiş. En son çıkan şu andaki kernel sürümünü kullanmakta. Aynı zamanda masaüstü ortam olarak da GNOME 43 kullanılıyor. Hatta şeye de bakalım ne kadar RAM kullanılıyor. Hatta buradan bakmayalım. Şu daha detaylı veriyor. Ben sanal makineye yaklaşık olarak 3 GB'lık bir alan vermiştim. Bunun yaklaşık olarak 1 GB'ını şu anda kullanıyor. 1 GB'ı boşta ve kullanılabilir olarak da 2 GB duruyor. Yani bir önceki sürümle neredeyse aynı RAM kullanımı mevcut. Şimdi ayarlar kısmına bir bakalım. Bu hızlı ayarlar kısmında değişiklikler var. En çok kullanılan ayarları buraya eklemişler ve hızlı bir şekilde ulaşabiliyorsunuz. Mesela karanlık moda direkt basarak, yani ayarlara gitmeden ulaşılabiliyor. Bir ayarlara da göz atalım. Şunu da kapatayım şöyle. Görünüşlere bakalım bir. Bildiğiniz üzere Ubuntu şirketi yüksek çözünürlüklü masaüstü arka planları tasarlıyor. Bunları da her sürümde mutlaka yayınlamaya özen gösteriyor. Ve burada da oldukça yüksek çözünürlüklü arka plan resimleri mevcut. Tabi bilgisayarınız Full HD bir ekrana sahipse daha da iyi görünecektir.
Yine her zaman olduğu gibi bir beyaz olan bir arka planda yapılmış. Bu yaklaşık olarak 3 ya da 4 sürümdür. Bu şekilde geliyor. Default olan gelen arka planın beyaz olanını da ekliyorlar. Bence gayet iyi. Burada ekstra gözüme çarpan Ubuntu Desktop yazan kısım var. Bu daha önceki sürümde yoktu. Burada yine aynı şekilde masaüstünü özelleştirmeye ya da rıhtım kısmını özelleştirmeye yarayan bazı araçlar var. Sadece bu kısım eklenmiş. Gözüme çarpan buydu. Bir şeye bakalım. About kısmında neler var? Grafik arayüzü olarak Xorg olarak gelmiş. Mesela 22.04 Wayland olarak gelmişti. Bunlar birer grafik arayüzü altyapısıdır. Bu sürümde Xorg'a geçilmiş. <laughs> Logoları yine aynı. Ben bir önceki sürümde söylemiştim. Yani pek bana garip gelmişti bu logo. Ama hala aynı şekilde devam etmek istemişler anlaşılan. Farklı değişiklikler var. Tabii bir sonraki LTS sürümü için bunlar birer altyapı oluşturacak ve ben genelde LTS sürümlerini kurmayı tercih ediyorum. Tabii yeni bir grafik arayüzüyle kurmayı daha çok tercih ederim. Bir sonraki LTS sürümünde bunları kullanmaya özen göstereceğim. Başka herhangi bir değişiklik gözüme çarpmadı. RAM'e baktık, RAM kullanımına ve aynı zamanda işlemci kullanımına da baktık. Bir önceki sürümden pek bir farkı yoktu. Aynı zamanda yeni bir çekirdek yapısıyla gelmiş olması aslında oldukça iyi. Ben de o 5.19 çekirdeğini geçmeyi planlıyorum. Tabii her geçtiğimde mutlaka bazı hatalar almaktayım ve o hatalar eğer çözümleriyle birlikte olursa mutlaka 5.19'a geçeceğim. Video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.